Hepinize merhaba dostlar. Bugün Poppy Playtime oynayacağız. Biliyorsunuz ki geçen günlerde Poppy Playtime Chapter 4 çıktı. Ve ben de bugün Chapter 1 oynayacağım. Aslında ben daha önceden Chapter 1 ile Chapter 2 mobilden oynayıp bitirdim. Chapter 3'ün de videolarını falan izlemiştim. Chapter 4'ü hiç izlemedim. Ya bilmiyorum, torrentten hatta indirmeye çalıştım ama Fatal Error falan dedi bende. Hatta beni Steam'e atıp Fatal Error falan bir şey dedi. Bu sıkıntıyı biliyorsunuz, lütfen yorumlara yazın bunun sebebine, neden çözümüne. Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim dostlar, bilen varsa tabi. Şimdi bugün Chapter 1'i oynayacağız. Ben Chapter 1 ile Chapter 2'yi biliyorum. Onun için video bir 10-20 dakika falan sürer. Türkçe var mı? Eklememişler. Tamam aga, sıkıntı yok. Evet, play deyip bu şey dostlar. Bunlar şey, anladınız siz. New game diyerek oyunumuza başlayalım. Burayı bir geçmeyelim burada çünkü yenilikler var. Yenilikler olmuş.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Mesela bak, buradaki adam daha farklıydı. Bunu değiştirmişler bu adamı.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Bu adamı değiştirmişler.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Sadece izleyin diyor.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you.
Benim adım Poppy, seni seviyorum falan diyor.
Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy.
Evet, ayaklarımı temizlemekte yardım eder misin falan bir şey dedi sanırsam orada.
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Harika, teşekkür ederim falan diyor.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Poppy çiçeğini falan seviyorum falan mı dedi o?
I'm a real girl, just like you.
Burada ben gerçek kızım işte, sadece seni seviyorum diyor.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Bakın mesela bu yer, mesela bu kısım yeni geldi mesela.
is now offering factory tours at just $2.99 a person.
Ya bu kısım derken yani introda böyle bir yer yeni geldi.
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
Böyle bir şey. Ya anladınız siz işte.
What are you waiting for?
Mesela bak, bunun gözleri falan böyle değildi. Bu bebeklerin gözleri.
Come visit the factory. We can't.
Evet bakın. Burada çiçeği görüyoruz. Burada bir tane çiçekli bir alan görüyoruz.
Evet, burada çiçeği bul diyor bize. Buraya eski iş arkadaşlarımızı falan bulmaya gelmiştik sanırsam. Evet. Oyunumuza şimdi başlıyoruz dostlar. Evet, oyunumuza başladık. Burada Huggy Wuggy'nin bir welcome dediği bir yazı görüyoruz burada. Evet, burada bakın mavi elle açacağımız bir şey var. Bu bölümde biliyorsunuz ki mavi elle kırmızı el var. Şimdi bakın bu kapı kilitli, görüyor musunuz? Bakın kilitli, hatta orada da mavi el var. Burada da şifre var. Bu şifreyi nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Ben bu şifreyi ezbere biliyorum. Ama bilmeyenler için bazı kişiler bilmiyordur diye düşünüyorum bazı kişiler. Benim hayır. Ya ben ne boş yapıyorum ya. Şimdi bakın burada şifreyi falan görüyoruz. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yani belki aranızda bilmeyenler vardır. Yine de bir söyleyelim yani. Dur arkadaşlar bir saniye. Bilgisayarın ekranı tozlanmış da onu temizledim. Yeşil. Bakın yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bakın açıldı kapı, görüyor musunuz? Şimdi bakın bunu açmamız için bunu izlememiz lazım. Koydum. Evet. X tuşuyla geçebiliyorum ama ben geçmeyeceğim yine de. Bakın bunun isimleri Grab Pack. Evet, böyle takıyoruz. Eşyaları falan çekebiliyoruz. Böyle. Öyle eşyaları falan çekebiliyoruz. Hatta kafa koparabiliyoruz. Evet. Kafa koparabiliyoruz. Ve böyle şeyler çözebiliyoruz. Bunları çokça kez çözeceğiz. Teşekkürler. Bilmem ne bir şeyler diyor işte. Anladım. Verir misin abi bana şunu? Abi şunu bana verir misin? Teşekkürler abi. Şimdi bakın mavi eli aldık. Kırmızı eli daha sonra alacağız. Bakın böyle eşyaları falan çekebiliyoruz. O ne hızlı çektim lan. Oha, çok hızlı çekiyor. Bu kadar hızlı mıydı ya bu? Şimdi burayı açacağız dostlar. Böyle kapıları falan açabiliyoruz.
Ve bakın evet. Burada karşımıza Huggy Wuggy çıkıyor dostlar. Hatta burada da Huggy Wuggy oyuncakları var böyle. Dur ben şu brightness'ı ben biraz arttıracağım. %70 o. %100 yapayım. İnşallah oyunum kasmaz. Tamam, kasmıyor. Bakın böyle burada Huggy Wuggy oyuncakları var. Bazıları boş. Bazıları bakın böyle yarı açık. Bakın bir tane böyle Huggy Wuggy oyuncağı var, böyle bize garip garip bakıyor. Şimdi bakın burada böyle bir yer var. Bakın buna bastığımızda bir tane şarkı çalıyor. Bakın burada 1984 yazıyor. Büyük ihtimal bu Huggy Wuggy'nin yapılış tarihi. Bakın şimdi bu kapı kilitli. Burası güç odası. Bakın burayı açmaya çalıştığımızda bakın elektrik gidiyor. Burada da elektriği açacağız ama kapı kapalı. Hatta bakın şurada bir tane kafeterya burası sanırsam. Burası sanırsam kafeteryaydı. Buraya ama kırmızı el lazım ama kırmızı el aldıktan sonra buraya geri dönemiyoruz. Çünkü şu kapı kapalı oluyor. Ve bakın anahtar buna geliyor. Artık ışınlanma teknolojisini artık nasıl buldularsa. Adamlar 50 sene 50 yıl ileride yaşıyorlar ya. Biz daha ekonomiyi düzeltemedik, adamlar ışınlanmayı buldu. Şimdi bakın burada böyle az önce televizyondan izlemiştik ya, burada da böyle bulmaca var. Aynı şey gibi. Buradan şey yapıyoruz. Bakın televizyonda burada şey yapıp buradan geçiriyor adam. Burası kapalı ama kablo zaten buna bağlandığı için, yani buradaki kablo buna bağlandığı için direkt şey oluyor. Bakın elektrik geldi. Ve bakın Huggy Wuggy yok dostlar. Huggy Wuggy burada yok. Gitmiş. Şimdi burayı açacağız. Açalım burayı. Evet, açtık. Bakın. Şurada Huggy Wuggy'nin elini görüyoruz. Bakın burada bu da canlı olduğunu gösteriyor. Bakın burası açılmıyor. Bakın burada bir tane böyle yer var. Sizin bir anda sıçramanız için, altına etmeniz için. Ama ben daha önceden mobilden oynadığım için biliyorum.
Şimdi bakın burayı açacağız. Şimdi bakın böyle bir yere geldik. Burada böyle ölü oyuncaklar falan var. Ya dostlar bu oyuncaklar Huggy Wuggy de dahil birçok oyuncak burada insanların insan aslında. Yani oyuncakların oyuncaklara insan yani nasıl diyeyim işte. Allah'ım benim Türkçem niye bu kadar şey. Yani aslında oyuncakların içinde insan ruhu var dostlar. Hepsi birer insan. İnsanların ruhlarını oyuncaklara taşımışlar. Şimdi bakın oradan ben bir tane aldım. Bu iki. Burada dostlar. Şurada bir tane şey var. Burada küp bulup buraya yerleştireceğiz. Ve bunu yerleştirdikten sonra bu kırmızı eli alacağız. Bakın burada kırmızı el var. Ve kırmızı elle de buraya açacağız. Şimdi iki tane buldum. Birisini koydum. Birisi de envanterimde. 3 de orada. Gördüm seni. 4 de şimdi 4'ü 2 saate ararım. Dur envanterimde mi alacağım? Yanlışlıkla envanterimi alıyorum, evet. Envanterimde. Şöyle çekeceğiz. Ha, çektik. Şimdi yukarıya çıkacağız. Yukarıda da bize bir sürpriz bekliyor. Saygılar abi. Şimdi şunları yerleştirelim. Oradan bize Huggy Wuggy böyle dişi 32 diş de değil. Sanki 100. Adamın onlarca dişi var. Yüzlerce. O dişlerini açıp bize baktı şimdi. Ver abicim şunu bana. Verir misin? Teşekkürler. Şimdi bak kırmızı el aldık. Şimdi bakın. Tek ben orada söylemiştim ama yine de size şöyle bir göstereyim. Bakın. Oradaki kapı kapanmıştı dedim ya. Bakın göstereyim onu. Bakın dostlar kapanmış. Dostlar böyle kapanmış. Aslında bir bug var. Tabi o düzeltildi mi bilmiyorum. Huggy Wuggy ile bir tane kovalamaca sahnesi yaşıyoruz. Orada bir tane bug yapıp oraya geçebiliyoruz ama düzeltildi mi bilmiyorum ama zaten orayı açmaya çalıştığımızda şey oluyor. Tam dolduğunda açılmıyor yani. Orası açılmıyor.
Şimdi eğilelim. Evet. Şimdi böyle bir yere geldik. Şimdi bakın burada da biraz garip bulmaca var bakın. Şunların üstünden atlayamıyoruz. Bakın bunların üstünden atlayamıyoruz. Bize geri şey yapıyor. Buradan çıkabiliyoruz dostlar. Şimdi burada şey var. Şimdi buradan şey yapsak bakın. Mesela buradan denesek oradan şey yapamayacağız. Neden? Çünkü oradan yukarıya çıkamıyoruz. Şöyle yapabiliriz ama bakın. Şöyle yapabiliyoruz. Bakın bunu böyle yapıp daha sonra böyle yapabiliyoruz. Evet, olay bu. Buradaki olay bu. Arkadaşlar burada ben tatilde de video çekemedim. Bakın böyle artık oyuncaklar düşüyor. Çekmeye çalıştım ama OBS Studio'dan denedim. Hatta birçok video kaydı yerinde sesim böyle çok garip geliyor, böyle bozuk geliyor sesim. Ama Windows'un Xbox Game Bar'ında yani sesim öyle değil yani. Şimdi burada güce ihtiyaç var diyor. Bakın burada güce ihtiyaç var diyor. Şimdi bakın buradaki olayı size kısaca bir anlatayım. Bakın buradan yukarıya çıkış var, tamam mı? Buradan elektriği açacağız bakın. Buradan elektriği açacağız. Sonra bakın buradaki şalterler falan. İlk önce bakın buradan ilk önce bir güç gelecek. Buna bastığımızda hep buralar falan, bu şalterler, oyuncaklar falan hep çalışacak. Daha sonra bakın bu şalterleri kolları çektiğimizde dostlar şuradaki kapaklar açılacak. Bunların içinde oyuncak parçaları var. Bunlar gelecek böyle, bunlar gidecek. Bunlar da bu makineler de oyuncağı oluşturacak, tamam mı? Şöyle buraya gelecek. Sonra oyuncağı alıp da şuraya koyacağız. Olay bu. Çok kişi biliyordur zaten. Ama yine de anlatıyorum. Belki bilmeyenler vardır. Oyunu ilk defa duyanlar falan vardır. Şimdi şunu şöyle açacağız bakın. Sonra burada bir tane taktik var. Orijinal yapılışını aslında ben biliyorum ama unuttum. Şöyle bir taktik var ama. Bakın göstereceğim şimdi sonra. Aldık bunu. Şöyle şey yaptık. Mobilde dostlar direkt şunların üzerinden geçebiliyorsunuz ama bilgisayarda böyle yapamıyorsunuz. Şöyle zıplamanız lazım. Böyle yapabiliyoruz.
Evet, power on dedi. Bas. Çalıştı bakın. Şalterler falan, oyuncaklar hep çalıştı bakın. Şunları çekeceğiz şimdi. Bakın görüyor musunuz? Oyuncak parçaları çıkıyor. Burada bu makinelerde de şöyle bir şey var. Bakın şu adam, şu makine bizi gözleriyle hep takip ediyor. Bakın gözleriyle hep bizi takip ediyor. İkide bir de gözlerini kırpıyor dostlar. Bu yeni gelmiş herhalde. Eskiden gözlerini kırpmıyordu. Bakın hatta böyle en aşağı çekildiğimizde böyle adama Herobrine yapabiliyoruz. Burada dostlar şunu da açıklığa getireyim. Çok kişi yorumuma işte abi sunucuya ne oldu, sunucuya ne oldu falan yazıyorsunuz. Arkadaşlar sunucu gitti. Yani ben bir ara Aternos'a girdiğimde ben o sunucuyu Aternos'tan açmıştım. Aternos'a bir yere girdiğimde sunucu yok oldu. Evet, sunucu yok. Aternos hatta o hesapta kurduğum bütün sunucular gitmiş. Yeni bir onun için o sunucuyu bir daha bulamadım dostlar. Yeni sunucuyu açmayı da planlıyorum. Yeni sunucuda açmayı planlıyorum dostlar. Yaz saatinde falan açabilirim. Allah nasip ederse. Koyalım şunu. Evet, buraya koyacağız. Bakın bunu buraya koyacağız. Kapı açılacak. Evet. Şimdi bakın burada bir tane karaltı var. Görüyor musunuz? Şu kapılar da falan açılmıyor. Bakın açılmıyor. Bu karaltıya doğru gittiğimizde evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi Huggy Wuggy bize şey yapıyor. Bakın burada size hasar veremiyor ama dışarı çıktığınızda sizi öldürebiliyor. Bakın şu kapı açıldı şimdi, görüyor musunuz? Bakın Huggy Wuggy de aç köpek gibi geliyor. Şimdi bakın böyle bir yere geldik. Kapı kapandı. Burada Huggy Wuggy'den kurtulduğumuzu düşünüyorsunuzdur ama aç köpek hala bizim peşimizden geliyor. Arkadaşlar bakın buradan gidiyoruz. Oradan Huggy Wuggy geliyor. Arkadaki kapı kapanıyor. O yüzden oradan gidemiyoruz. Bakın buradaki şey var. Buradan iniyoruz buradan. Ben oyunu bildiğim için hızlıca geçiyorum buralara. Şimdi bakın burası kapalı. Buradan geçiyoruz. Ben niye oradan geçemedim? Ben niye çok hızlı konuşuyorum? Şimdi bakın. Şurada bir tane eğilme noktası var. Oradan geçeceğiz.
Böyle geçeceğiz. Bakın Huggy Wuggy oradan gitti. Ama yine kurtulamıyoruz. Çünkü bu sefer de buradan geliyor, evet. Bu kapı açılacak şimdi, bakın açıldı, görüyor musunuz? İlerle lan. Evet. Şuradan zıplayarak hızlıca geçeceğiz. Bakın şu kapı kapandı. Nerede lan o kapı? Bakın Huggy Wuggy o kapıyı kırıyor. Şu kutuyu da bakın. Grab böyle devireceğiz. Ve bakın. Aşağıya böyle düşüyor dostlar. Hatta bakın böyle ben size videonun başında dedim ya. Bunların içine insan ruhu geliyor diye. Bakın kanlar çıkıyor. Kan oyuncakların içinden kan çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Bu insan kanı. Oyuncak kanı diye bir şey olmadığına göre. Şimdi dostlar Chapter 4'te burada çiçeği bulduk bu arada. Çiçeği bulduk. Chapter 4'ün sonunda sanırsam Huggy Wuggy falan geri dönüyormuş. Yani YouTube yani gördüm. Duydum dostlar, gördüm. Squid Game'i de Squid Game'in ikinci sezonu çıktı ya. İzlemeden full YouTube Shorts'tan öğrendim yani sezonu direkt. Bakın böyle bir yer var. Bakın bu kapı böyle dolapla kapatılmış ama Chapter 2'de bu dolap devrilecek. Chapter 2 hatta buradan başlayacak. Burada böyle kırmızımsı bir yer var. Ve bakın bu kapıyı açtığımızda Poppy ile karşılaşıyoruz. Evet. Poppy burada bu kasanın içinde uyuyor. Hatta Poppy bu kasanın içinde yıllarca falan uyuyor. Ve bakın bu kasayı açtığımızda uyanacak dostlar. Hatta deneyelim. Bam. Bakın böyle gözleri açıldı aslında da ben orayı malca gösteremedim.
My case.
Kasamı açtım diyor. Ve Chapter 1 burada bitiyor dostlar. Şöyle X tuşuyla şöyle hızlıca bir geçeyim. Evet. Chapter 1 bu kadar dostlar. 20 yakında Chapter 2'yi de çekerim. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay dostlar.